Mustafa Balbay, Profesör Şenol olayı bir kadavra gibi inceliyor. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol'u iki bin yirmi ilkbaharında Covid on dokuz salgını ile ilgili gerçekleri öğrenme arayışı içinde tanıdık. Siyasetin kanun hükmünde kararnamelerle salgını engelleme arayışı içinde olduğu bir süreçte düşündüklerini bilimsel gerçekler ışığında korkmadan söyleyen bir bilim insanı olarak öne çıktı. İktidarın çizdiği çerçevenin dışına çıkmamaya özen gösteren uzmanlara seslendi, halka yalan söylemeyin. Salgının bitmesi için her şeyin yapıldığını, ekonominin etkilenmemesi için özen göstermek gerektiğini söyleyen siyasilere seslendi, bu mücadele sizin işiniz değil. Bilim insanlarını özgür bırakın, alınması gereken önlemleri onlar saptasın. Aşı çalışması yapıldığını, en kısa sürede yerli aşının uygulanması için son aşamaya gelindiğini söyleyen iktidar bürokratlarına bilimin yolunu gösterdi, bu aşamaya gelinmesi için hangi süreçler gerektiği ülkelere göre değişmez. Bilimin kuralları vardır. Yerli aşı sürecinin inandırıcı boyutu yok. Yanılıyorsak, çalışmalarınızı bize açın, görelim. Halka yalan söylemek suçtur. Profesör Şenol, daha önce de gerçekleri söylediği için tehdit edilmişti. Onun yanı sıra iktidarın salgınla ilgili söyleminin dışına çıkan bilim insanları da bundan payını almıştı. Son olarak yirmi dokuz Temmuz günü Profesör Şenol'u Ankara'daki çalışma ofisine iki dana dili bırakarak tehdit ettiler. Olayın günü, mesajı, sonrasında olanlar, bütün yönleriyle bir Türkiye klasiği. Sıralayalım. bir. C H P'nin sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili yasa çıkarmak üzere meclisin toplanmasını önerdiği süreçte böyle bir tehdit oluyor. İktidar bu durumda bile meclisin toplanmasına karşı çıkıyor, aç kapa süreci altı dakika sürüyor. iki. Profesör Şenol'u tehdit eden Mustafa Yücel ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılıyor. Elbette tutuksuz yargılama esastır. Ancak onlarca kişi sadece şüphe üzerine aylarca tutuklu kalırken, suçu sabit bir kişi ifadesi alındıktan sonra serbest kalıyor. Oldu olacak ifade için yormasaydınız, ayağına gidip düşüncelerini alsaydınız. üç. Mustafa Yücel, adının başına O P Doktor, sahte unvanı koyuyor. İfadesini verdikten sonra yine aynı sahte unvanı kullanıp, durmak yok, yola devam, diyor. Yani bir doktorun gerçekleri söylemesi suç, bir zanlının sahte doktor unvanı kullanması serbest. dört. Mustafa Yücel, dana dili ile yetinmiyor, sosyal medyada kendisini avcı diye tanımlayıp, av için beklediğini söylüyor. beş. Bütün bunlardan sonra Profesör Şenol'a koruma veriliyor. Devletin temel görevi bilim insanlarına koruma vermek değil, korumaya gereksinim olmayacak şekilde işini yapmasını sağlamaktır.
Profesör Şenol'la dün konuştuk. Olayın bütün yönleriyle bilincinde. Şöyle diyor, bizi paralize etmeye çalışıyorlar. Konuşmamızı, gerçekleri söylememizi engelleme çabası. Olaydaki ironinin farkındayım. Olayı bir bilim insanı olarak bir kadavrayı analiz eder gibi inceliyorum. Buradan kurban ya da kahraman çıkmayacak. Tarihte de bilim insanlarını susturmak isteyenler olmuştur. Ama hep bilim kazanmıştır. Esin Hoca'nın dediği gibi, gençlerin beynini zehirliyor diye baldıran zehiri ile öldürülen Sokrates. Gökte başka gezegenler var dediği için kiliseye karşı çıkıyor diye yakılarak öldürülen Giordano Bruno. Fazla buluş yaptığı için giyotine gönderilen kimya biliminin kurucusu Antoine Laurent de Lavoisier. Daha niceleri. Gerçeğin peşinde olduğu için öldürülenler, düşündüklerini söylemekten vazgeçmedikleri için bilim gelişti. Profesör Esin Davutoğlu Şenol, bunca karanlığın ortasında bir bilim ışığımızdır.